Evet dostlar, Likya yolunun başlangıç noktasındayız. Fethiye'nin Ovacık Mahallesi. Likya yolunun başlangıç noktasının olduğu bölge. Şu asfalt yoldan başlıyoruz. Evet. Ovacık bizim geldiğimiz nokta üç kilometre. üç kilometre boyunca hiçbir tarafa sapmadık arkadaşlar. Dümdüz geldik. Asfalt oldu, toprak oldu, taş oldu. Dümdüz geldik, sapmadık. Şu tabelaya kadar sapmayın zaten. Aşağısı Ölü Deniz. Ölü Deniz manzarası zaten. Biraz daha yukarıdan daha hoş görüntüler elde ederiz. Ee, Babadağ zirve. Yani bizim yolumuzun üstü. Şuradan düz devam ediyoruz. Karşımıza Babadağ zirveyi alıyoruz. Yani Babadağ zirvenin gösterdiği yöne doğru gidiyoruz.
Değil mi? Yok.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, iyi günler abi, iyi günler.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Nasıl atlap da oraya kadar varıyorlar abi ya. Korkuyor musun?
Paraşüt mü?
Paraşütçüler ya.
He. <laughs>
Vallahi korkuyorum ya.
Yok ya, güzel ya aslında.
Atladım ben önce de atladım da.
Öyle mi?
Oradan atladığında ilk öyle alçak oluyor atladığından sonra yükselip gidiyorsun ya.
<laughs>
Kaptandan atladım üç dört sene oldu.
Doğrudur.
Ama güzel yani. Tamam.
Yok yok, güzel ya. Geniş ekranda çekiyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz ama paraşütte uçanlar var. Şu an yamaç paraşütü yapanlar var. Kameraya konuşuyorum abi.
Vallahi iyi.
<laughs> Aynen. Şu an video çekimi yapıyorum.
En güzel abi.
Aynen. Buraya gelmek isteyenler olursa en azından rehber olur.
En, en güzeli.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.
Hadi kolay gelsin, iyi günler abi. Sağ olun.
Çok zor değil arkadaşlar. Yani şimdiye kadar zorlayıcı bir durumla karşılaşmadım. Çantam da aslında benim vücut ağırlığıma göre bayağı bir ağır. Yani on yedi on sekiz kilogram. Ben zaten altmış kilo yokum. Yine de şu ana kadar zorlamadı. Buradan çıkışa devam. Henüz hiçbir tarafa sapmadık. Evet. Şurada işaretimiz var. Görüyorsunuz kırmızı beyaz. Doğru yoldayız demektir. Sağa sola da bakıyorum ki işaret işaret var mı? Dönüş mönüş var mı? Şimdilik yok. Devam.
Şurada da bir işaret var. İyi, burada işaretler güzelmiş ya. Kaybolmayız burada. Bakın şöyle babalar da var arkadaşlar. Yani bu yolu yürüyen arkadaşların koyduğu işaret. Yani doğru yolda demek. Abi şu paraşütçüler fena manzara oluşturuyor ya. Ama siz görmüyorsunuz sanırsam. GoPro geniş açılı çektiği için görmeme ihtimaliniz yüksek. Çok güzel manzara. Buraya gelmişken bir de yamaç paraşütü yapılır. Ama önce yürüyüşü bitirelim. Sonra bitirdiğimiz yerde otobüste döneriz. Sorarız tabii önce bir. Buradan turistler sağa döndü. Bakalım biz de dönecek miyiz? Dönüş mü vermiş buraya acaba? Biraz daha devam edelim. Sağa dönüş var sanki. Evet. Şu kayanın üstünde yeşil ok var. Şöyle gösteriyor. Şurada bakın kırmızı beyaz işaret var. İşaretler çok net. Şu az ileride de zaten çarpı var. Gitmeyin diyor. Böyle şuradan devam ediyoruz. Ha, şimdiye kadar hiç zorlanmadım. Babalar olsun, işaretler olsun. Çok net. O yüzden keskin dönüşlerde falan videoyu daha çok açayım diyorum. Kamerayı açayım diyorum. Yani burada hem Likya yolunun güzelliklerini göstermek amaç, hem de Likya yoluna geleceklere rehberlik etmek. O yüzden yani videonun açık olmadığı noktalarda işaretler ve geçiş çok net olduğu içindir. Ha, bunu da bilin. Şuradan acaba nereye döndü, buradan acaba nereye döndü diye düşünmeyin. Dediğim gibi işaretlerin net olduğu, sıkıntı olmayan yerlerde zaten kamerayı açmıyorum. Bu şekil devam ediyoruz. Bakalım.
哎呀，如果他不给没事呀，我们不想。
Yes, local, local, Turkey, Turkey.
Burada işaret göremedim ama. Ha, şurada seyir terası var. Ben de oraya geçeyim. Ay. İşaret var mı? İşaret yok. Şunlar çıksın. Ben de bir seyir terasına bakayım. Turist kafilesinin gitmesini bekledim. Şöyle güzel bir manzara noktası var. Hemen az önceki meşrubatların oradan Likya yoluna devam edeceğiz zaten. Şöyle manzara noktasına geleyim dedim. Şu manzarayı bir gözlemleyelim. Şu, şu kayanın üstüne çıkayım ya. Çıkmaya da bilirsin tabi. Şöyle göstereyim. Ölü deniz manzarası. Manzara noktasına veda ediyoruz. Şimdi tekrar geldiğimiz yönden devam ediyoruz. See you. İki tane Fransız arkadaş edindim. Sürekli karşılaşıyoruz. Yarım yamalak anlıyorum. Yarım yamalak anlatıyorum. Manzara noktasından çıktık şimdi. Şöyle geldik. Şu yoldan gelmiştik zaten. Şöyle devam ediyoruz. Ölüdeniz'den sonraki manzaramız Kelebekler Vadisi olacak. Kelebekler Vadisi'nin karşısına zaten çadır atmayı düşünüyorum. Bakalım. Ay. Patika bizi toprak yola çıkardı. <clears throat> Şimdi az ileriden de asfalta çıkıyor. Asfalttan sağa döneceğiz. Ama öncesinde şuraya bir bakalım. Bir güzel bir manzara noktası var gibi. Buraya villa milla yapmışlar ama öyle kalmış sanırsam.
Neyse yolumuza devam edelim. Burayı daha iyi görebileceğimiz bir nokta. Bundan daha iyisi var mıdır? Vardır büyük ihtimalle ileride. Yola devam. Patika az önce bizi yola çıkarmıştı. Biz şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okay, okay. You. <laughs> See you Faralya. Bakın. Kayanın üstünde işaret var. Bir tane baba var. İkinci baba var. Devam. Sağdan devam. Evet. Ben ta manzara noktasının oradan birazdan inişe geçeceğiz dedim. <laughs> Hala çıkıyoruz. Toprak yol şimdi bizi asfalta indirdi. Şöyle yukarıdan da bir geçiş var ama yukarıdan değil. Ora baba daha zirveye gidiyor. Biz Faralya'ya doğru gidiyoruz. Şu, şu önümdeki abla da az önce yolunu kaybetti. Heyecanlandı heyecanlandı. Neyse yolu gösterip hızlı hızlı gitmeye çalışıyor. Önündeki turistleri yakalamaya çalışıyor. Bayağı bir korkmuştu da. Bakayım. Heh, yetiştirdim herhalde. Öndeler. O asfalt yolun orada kırmızı çarpı vardı. Ormandan aşağı indik. Patikaya girdik yani. Tam da diyordum patikayı kaçırdım. Patikayı bulduk. Kayanın üstünde çarpı vardı. Yani düz gitmeyin manasında.
Hey?
Yes yes.
I'm so glad you're here.
Slowly slowly.
Evet, şurada da kayanın üstünde işaret var. Devam bakalım. İşaretler güzel. Bir sıkıntı yok gibi. Şurada hemen Ovacık sekiz kilometre tabelası var. Geldiğimiz yön. Biz asfalta çıkar çıkmaz sağa dönüyoruz. Sağdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Likya yolu böyle mi dayım?
Likya devam sol, sağ.
Sağ, tamam. Tamam, teşekkür ettim.
Hiçbir şey değil abi.
Tamam, eyvallah, sağ olasın. Ha, şurada Faralya yazıyor zaten. <laughs> Şurada hemen Faralya üç kilometre yazıyor gördüğünüz gibi. Bir de Lemon Kafe, Lemon. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Ee, kafede oturuyorum. Bir şeyler içiyorum bakalım. Selamünaleyküm teyze, kolay gelsin. Lemon kafeden çıktık. Şimdi devam ediyoruz. Bir gözleme yedik, bir ayran içtik. Güzeldi, temizdi. Teyzem yapıyor bu işi. Belli yani. Şurada yerde bir tabela var. Faralya üç kilometre diyor. Bu şekil iniyoruz. Kayanın üstünde işaret var zaten. Devam. Ay. Kelebekler Vadisi'nin dibine inmeyi düşünüyordum da. Lemon kafedeki teyze çok uçurum falan diyor. Çok düşen olmuş diyor. Bakalım.
Ee, buraya baba yapmışlar. Taşta da işaret var. Buradan mı ineceğiz? Dur bakayım. Bir yerde işaret yanlış olacaktı sanki. Not almıştım ben de bu güzergahı. He, solda çeşme var diyor. Ama sen sağdan devam et diyor. Kendime not almışım. Tamam, bura doğruymuş o zaman. Tamam, doğru yoldaymışız. Geç şuralarda da işaretler varmış zaten. O çeşmeye varmadan sağa döndük hemen. İşaretler de net belli zaten. Şurada da bir tane var. Bir yerde işaret yanlış falan demişlerdi de aklım ona takılmıştı. Orayı demek ki sorunsuz atlatmışım. Şu karşıda iki tane baba var. Sağa ya da sola dönmüyoruz. Direkt karşıya geçiyoruz. Yani o vakit siz geldiğinizde bu babalar düşmüş olur, bir şey olur. Direkt karşıya. Şurada da işaret var zaten. Ee, bir de sarı eklemişler. Neyse. Devam bakalım. Şurada işaret var hemen. Demir kapının yanından iniyoruz.
Tellerin arasından geldik. Şimdi sağ ve sol ikiye ayrılmış. Zaten sağ tarafta çarpı var, girmeyin diyor. Sol tarafta hem işaret var hem de baba var. Yolumuz buradan devam ediyor. İşaretleri takibe devam. Buraya kadar getirdi bizi. Ağacın üstünde işaret var. Suyun üstünde işaret var. Bakalım. Yukarı çıkmıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Çünkü ileride iki üç tane baba görüyorum. Ha, burada da işaret varmış zaten. Ha, şu çeşmenin sağından devam. Çeşme de bayağı bir iyi akıyor. Ekim ayındayız. Ee, ama her tarafını arılar kaplamış. Arıların içinden girip su içebilir misin? Susuzsan içersin. Çantanda bir buçuk litre suyun varsa hiç tenezzül etmezsin. Faralya'ya zaten az kaldı. Devam ediyoruz. Tabela Likya yolunu gösteriyor da. Bakalım, devam. Aşağı doğru patikayı devam edelim. Ay, sol baş parmağım vurmaya başladı. Halbuki ayakkabı seçimim iyiydi ama çok pis vurmaya başladı. Come down, take a look. Aşağı gel bak diyor. Ya da öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi asfalta çıkıyoruz. Asfalttan sola dönüyoruz. Emmilerin döndüğü yere. Aa, Gül Market. Bak ben Gül Market'i arıyordum. Gül Market. Tam karşısına çıktım. Bazıları şu karşıdan geliyordu. Kesin ben yanlış yola sapmışımdır yine. Heh. Ha, sonuç itibariyle dediğim gibi bir iki parkur var böyle Likya yolunda devam eden. Yani sen oradaki patikaya girersin. O bir o patikaya girer. Bir noktada birleşiyoruz hepsi zaten. Şimdi Gül Market'in buraya geldim. Markette şimdi Suyumu alırım. Almam gereken eşyalarımı alırım. Çünkü Kelebekler Vadisi'ne gitmek istiyorum. Gül Market'in hemen şu aradan indiğiniz zaman Kelebekler Vadisi'ne gidiyorsunuz zaten. Şuradan Kelebekler Vadisi'ne iniliyor. Ee, bu yolun devamı da Kabak. Şurada tabela var zaten. Kabak sekiz kilometre diyor. Böyle dümdüz devam ediyorsun. Gül Market'in yanından şöyle sokak arasından iniyorum aşağı doğru. Kelebekler Vadisi'ni şöyle güzel bir noktadan görecek yere geçiyorum. Ya çadır atarım, kamp atarım. Ya da orada George House'un şeyi var. Bahçesi var. Adam bahçesine çadır atmaya izin veriyor. Tabi belli bir ücret karşılığında. Çadır kamping gibi bir şey işte. Geç odası da var diye duydum. Bakalım hele bir inelim. Seyir terası diye bir yer de var. Ee, Kelebekler Vadisi'ni net karşıdan gören. Hani marketinden suyunu, ekmeğini, domatesini, hıyarını alırsın. Seyir terasında sabahlarsın. Ne olacak? Valla şu an nereye gittiğini bilmiyorum. Orada bir yerde olacak ama nerede? Selamünaleyküm. Dayım bu seyir terası dedikleri yer neresi ya?
Seyir terası burası.
Burası mı? Ee, evet arkadaşlar. Şöyle Kelebekler Vadisi'nin tam karşısına çadırımı kurdum. Şu turuncu olan. Ee, şurada pansiyon var. Duş, W C, elektrik, yeme, içme her şeyini karşılıyorlar. Ha, yer parası falan vermiyorsunuz. Sadece adamın duşuna, tuvaletine toplam yirmi lira gider. beş lira on lira falan yazmış. Ee, yeme içmeye de elli lira gitse yüz lira gitmez sabaha kadar burada. Bir pansiyona gitsen beş yüz lira alacak senden. Hem de böyle bir manzarası yokken. Yarın sabah Faralya'dan kalkıyoruz. Kabak'a doğru yola geçiyoruz inşallah.